Merhaba, ben Atakan. Artech'in oyunlarında Left four Dead ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. dokuzuncu bölüm. Bahadır ve Yunus'la Action kaldığı yerden devam ediyor.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Yunus zaten selam vermesin Gundi.
Merhaba. Şimdi.
Nezaket göster benim izleyicilerime. Pis köpek. Atın şunu buradan ya. Çık dışarı, çık.
Çık da.
Şey var ya Gora'da. Kimsin sen? Çık dışarı. Çık. Aa, kapıyı açtılar, geliyorlar.
Aynen abi.
Aynen aynen.
Ben çağırıyorum.
Abi ben birisini çekeceğim direktman.
Bak ben birini yakalayayım, sen birini çek, tamam mı? Ayıralım. İki kişiler zaten, kazanırız. Ama bekle, hemen doğma.
Hadi aynen. Heh, çok güzel.
Hemen doğma. Bak
Yok abi ne böyle.
Beyler biriniz saldırsın. Biriniz saldırın.
bekle bekle. Pusuyorlar, zombi öldürecekler. Taktiklerine gelmeyin.
Hayır biliyorum da biriniz doğun da at şunlara kusayım.
İçerideler. Nasıl pusacağım?
İşte diyorum ya adamlar kapıdan çekilse kusacağım.
Ben doğdum yanındayım da. Ne haber bebişim?
Aa, abi üç kişi oldular.
İyidir.
Şşş, sen kız mısın?
Ha.
Benim kaslı kollarıma değmek ister misin?
Yok lan manyak mısın? Yürü git var git.
Gel buraya bebeğim. Bak bu sağ kolu nasıl bu kadar kaslı yaptım sanıyorsun ha?
Al tamam hadi al.
Bu sağ kolu nasıl bu kadar yaptım sanıyorsun?
Oo gördüler seni.
Ya Umut ya.
Yalnız sağ kol olayına gelme abi şu anda. <laughs> Sağ kol olayına gel.
Şşt, burada molotof var. Bu molotofu verme. Gel bu molotofun üstünde dur. Otur hatta.
<laughs> Oturuyorum abi.
Ba Oo, patlattılar seni.
Aha! Ne oluyor lan? What? Nasıl patlattı abi?
Birisini çekiyorum abi.
Nasıl patlattı?
Bilmiyorum. Duvar mı derler artık, ne yaptıysa.
Yalnız hile olabilir ha.
Hayır iyi.
Yok iki tane bot varmış. Değil mi? Onlardır.
Aynen.
Öldüm. Bir türlü yakalayamadım.
Gundi.
Yalnız güzel oturuyordun az daha. O, o işlere <laughs> Bahadır. Son şişe oturuyorsun ha.
Artık dünyada öyle şeyleri benimsemememiz lazım.
Yer yer sonra.
Adamım. Ah.
Aha kadın. Abi benim kadınım bu ya.
İşte. Abi zencinin canını sarıya indirdim. Çok güzel. Çok güzel abi. Asiti kim attı öyle?
Ben.
Adamsın.
Tükürükçü abi, benim karakterim bu ya. İlk bölümü.
Abi!
Yunus'taki biliyor.
Öldüm ya.
Bu arada arkadaşlar size gizli bir şey vereyim. Kimse bilmiyor bu stratejiyi. Strateji değil de bilgi hatta, benim kanalımla ilgili. Kanalımın en çok izlenen videosu Left four Dead ikinin birinci bölümü. Biliyor musunuz?
Harbi mi abi?
Evet. Aylık ortalama yirmi bin izlenme alıyor.
Oo.
Şu an yüz kırk binde.
Adamlar kira parası ödüyor gibi böyle. Aylık.
Aynen öyle. Ben çok zenginim. Bakma böyle durduğuma ya.
Aynen.
Kıskan.
Siz e gideyim. Ata Atakan'ın otuz dokuz tane villası, iki tane Ferrari'si, beş tane de Kawasaki'si var.
Tabii. Arada Bahadır'a veriyorum anahtarı da okula onunla gidip geliyor değil mi Bahadır?
Biliyorsun. Aynen. Aynen öyle. Okulumla gidip geliyorum. Arada bir iki tane Kawasaki ki Kava konuşamadım.
Okey. Ondan yok işte.
Kawasaki. Aynen. Ondan yok.
Yok. <laughs> Olsa onu da alacağım.
Hah, smoker oldum işte bu. Buraya gel yavrum. Oo çok güzel abi. O çeken kimse helal olsun.
Ben ben dışarı çektim.
Bekle.
Abi insanlar niye beni tebrik ediyor ya?
Birisini çok pis daldı bayılmış.
Niye bu kadar iyi oynuyorum ben?
Bekle abi şimdi. Oğlum biriniz
Aha.
Vur şuna, vur şuna.
çek.
Dilci kim? Dilci kim? Vursun şuna.
Abi ya. Vurunca çok götürüyor mu can acaba?
Evet bayağı.
Bayağı bir götürüyor mu?
Tabii.
Aha. Tank oldum.
Mesela
Öğrendiğimiz iyi oldu.
Charger.
e, dilciyle çektiğinizde, charger yaptığınızda, e, ondan sonra jockey olduğunuzda, hunter olduğunuzda vurmayı unutmayın.
Charger oldum.
Aa güzel.
Ne oldu?
Tükür abi, tükür abi. Helal. Abi ateşe verdiler.
Oo adamlar şey attı yalnız, ateş attı. Şu anda bakamıyorum.
Ah be.
Bayağı bir kaçtılar herhalde.
Yok yok, zombilerin arasındalar şu an. Tam bir kargaşa anı. Charger ıskaladı. Abi şu var ya, Charger'ın ıskalaması evlat acısı gibi ya. Oo çok iyi tükürdü, tükürdü sen.
Aynen.
Ben abi.
Bir de ben.
Helal olsun.
Eyvallah.
Yunus'tan hiç böyle güzel hareketler göremiyoruz. Adam tam bir ajan ya.
Aynen.
Hep rakip takıma çalışıyor.
Onlara mı çalışıyor, bize mi çalışıyor böyle?
Hep rakip takıma çalışıyor ya. Yok böyle.
Daha durun la, daha yeni başladım.
Yiyin şunu. Sıkmayın kafasına ama yiyin. Afiyet olsun. Bir de bir de boomer'ı patlatmaya çalışıyor ya.
Aha abi Joker'im. Birisini kesin aldım.
Joker değil, jockey.
Joker mi bu?
Aha. Oo ben uykum geldi, tamam uyuyorum.
Joker değil.
Yalnız isimler. Charger kim ıskaladı yine baba Charger. Oha yakaladı lan Charger, helal olsun ha. Tabii profesyonel oynayınca böyle oluyor.
Aynen öyle şimdi hani. Böyle yani.
Dört tane adam yan yana dursa Yunus onların üstünden geçmeyi başarır yani Charger.
La!
Charger bendim abi.
Abi takıldı şeye ya.
O tank olacağım. Gene tank olacağım. <laughs> Atakan'da var ya şu anda kıskançlık hormonları bastı.
Videoyu kapatıyorum ama ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz yani. iki bin on dördün bir derecede
Yalnız abi böyle bir şey olamaz değil mi? Ben şu anda bu adamlara vurma vuramayacağım buradan.
vurma vuramayacağım.
Abi çok uzak.
Adam beyzbol sopasıyla zombi kafası patlattı ya.
Yaklaşıyorsun lan, nereye uzaksın? Geldin işte. Sol tık vur, sol tık vur, sol tık vur, sol tık, sol tık, sol tık. Sol tık vur, arkadaştan yararlanıp biz de üstüne atlayacağız.
Hadi abi.
Abi tankı yalnız bırakmayın, tankı yalnız bırakmayın.
Atlayın.
Geliyorum desteğe. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Öldüm. Abi tankı yalnız bırakmayın, hücum ya. Yunus neredesin, ne yapıyorsun?
Boomer'la kustum bir tanesinin sıfatına.
Tamam tamam. Tank nerede tank?
Patlayacağım patlayacağım.
Tank nerede?
Tank.
Abi yok böyle bir şey. Hiçbirine vuramadan öldüm ya.
Oğlum ben diyorum bu çocuk tank kullanmayı bilmiyor ya.
Tank şurada, tank yattı ya. Tank yattı.
Hayır abi, tank kullanmadığı kimse yardım etmedi ki ya.
Ya ya bırak bu işleri. Geçen bölüm kim yardım etti?
Oğlum biri çekse. Hayır. Bir...
Geçen bölüm kim yardım etti? Yine yapamadı.
Kimse abi, dar da alan.
Yine bir şey yapamadı. Yine bir şey yapamadı.
Yapamadım. La kim yatırdı onları?
Evet. Ben ne, nereye kim yatıyordu? Adamlar zaten yatıyordu. Yatmaya meyilliydi yani.
Tamam işte, yatıran kimdi?
Ha, ya, ya, bırak.
Bendim. Uykuya daldıran kimdi? Bendim. Tamam.
Tabii ki de tabii.
Tamam sus o kadar.
Çocuk noob ya.
Ya tamam abi sus.
Alın şunu dışarı. Al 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 al, al dışarı. Al al.
Ya zenci falan bayağı bir niga yani. O biri kusmaya çalıştı ama kusamadı herhalde.
Aa,
Yani
kustum. Ben de kustum aynen.
Yok kusamamışsın abi.
yapamazsın. Adamlar üstüne gelmek için. Mor olması gerekiyor.
Girin. Ha tamam.
Adamlar tamamladı tamamlayacak ya, öldüremedik.
Vallahi billahi.
Aynen öyle.
Bir dakika, hunter oldum. Bekleyin abi.
Ah o tank ben olacaktım ki. Ah ah.
Charger oldum.
Yok böyle bir şey abi. Biriniz artık alın şunları ya. Tükürükçü olsaydım iyiydi ya.
Abi başlamadı ya.
Adamlar iyi oynuyor ya. Bunu gördüğü zaman direkt ateş etmiyor.
Evet evet.
Sağ tıkladılar bir iki kere. Geri geri geldi.
Değil mi?
Aynen.
Adamlar pro oynuyor. Grupta olabilirler ama bir tane de bot var aralarında.
İyi oynuyor. Marulla dog şey. Marul lan bildiğin marul yani. Resimde de marul var herhalde.
Alın abi artık şunu ya. Allah kahretsin.
Duruyorlar ya. Çok iyi duruyorlar.
Evet evet. Ayrı duran yok yani. Şöyle bir sürüden ayrı olan olsa kurt kapacak da. Değil mi?
Olsa kapacak da diye bir şey yok.
Oo, iyi molotof attılar. İyi molotoftu. Molotof iyiydi. Molotof iyi. Kritik. Hadi artık ama ya.
Çok kötü. Tamam. Zombileri öldürüyorlar. Ah biri tükürdü.
O aynen aynen.
Birisinin üstüne çok kötü kustum ya birisinin üstüne. Dalın şuna.
Zombi yok ki nasıl alacak?
Asit atamadım ya.
Abi patlattı beni, adama bak.
Bitirdiler lan. Oyun
Bitti mi? Helal olsun. Yo bak bak. Bayağı bir hasar aldılar.
Al. Adamlar kapının önünde oğlum, nereye hasar veriyorsun? İçeri girecekler.
O kadar da.
Bu kadar eziklik olamaz ya. Tankı nasıl harcadım?
Al lan.
Arkadaşlar buradan yeni seri duyurusu yapıyorum. Bahadır'sız Left four Dead iki. Yeni serimiz o. Bahadır'ı atıyorum dışarı.
Valla. Tamam ben gidiyorum.
Sen uyu liseli.
Kapıyı açın.
Hadi açın şu kapıyı gitsin ya. Çık dışarı.
Kapıyı açın.
Çık.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bu sefer de mağlup olduk artık, yapacak bir şey yok. Kaderimizde varmış. Bir sonraki bölümde insan olarak devam edeceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve iyi oyunlar.
Bye.